Son günlerde sosyal medyada fazlasıyla paylaşılan bu cenaze dansçılarını hepiniz görmüşsünüzdür. Bu dans sakarlıklarla birleştirilmiş bir meme trendine dönüştü ama ben size biraz da bu işin arka planından söz etmek istiyorum. Bu dans nereden çıkmış, neden böyle bir şey yapıyorlar? Gelin beraber bakalım. Öncelikle bu görüntülerin Gana'da cenaze törenlerinin vazgeçilmez bir parçası olduğunu söyleyelim. Gana'daki cenaze törenleri ve Ganalıların ölüme bakış açısı gerçekten çok farklı. Cenaze törenleri ülkede büyük bir sektör oluşturmuş durumda. Bu sektörde binlerce insan çalışıyor. Ganalılar bu cenaze törenlerine o kadar çok önem veriyorlar ki ani bir ölüm karşısında ölülerini on beş yirmi gün morglarda bekletebiliyorlar. Sırf cenaze töreni daha gösterişli olsun diye. Gana kültüründe bu gösterişli cenaze törenlerinin sebebi ölümle değil aslında yaşamla ilgili. Bu törenler ölen kişinin yaşamını kutlamak, yaşamış olduğu hayat dolayısıyla onu onurlandırmak için gerçekleştiriliyor. Bu yüzden bizim ve dünyanın geri kalanının hüzün dolu cenaze törenlerinin tersine onlar bu cenaze törenlerini gerçekleştirebilmek için on beş yirmi bin dolarlık bütçelerin altına girebiliyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Gana'da gösterişli bir cenaze töreni gerçekleştirmek istiyorsanız on beş yirmi bin T L'lik bir bütçeyi gözden çıkarmanız gerekiyor. Üstelik günde ortalama sadece dört veya beş dolar kazanırken. Peki bu kadar parayı nereden buluyorlar? Bunu anlatmadan önce gelin isterseniz bu para nereye ve nasıl gidiyor onu anlatalım. Öncelikle tören hazırlıkları yapılırken beklettiğiniz cenazeniz için bir morg bulmanız gerekiyor. Cenaze hazırlıkları ne kadar uzarsa haliyle morga ödeyeceğiniz para da o kadar artıyor. Cenazeniz morgda beklerken eğer ölen yakınınızın özel bir tabut vasiyeti varsa bu vasiyeti yerine getirebilmek için özel bir tabut ustası buluyorsunuz. Ölen kişi tabutunun Nike spor ayakkabı, tavuk veya bir kola şişesi olmasını vasiyet etmiş olabilir. Eğer bu konuda özel bir vasiyeti yoksa Gana'da genellikle ölen kişinin mesleğine uygun tabutlar tasarlanıyor. Balıkçıysanız balık şeklinde bir tabut, pilotsanız uçak şeklinde bir tabut, elektronik atık işindeyseniz cep telefonu şeklinde bir tabut olabilir. Bu tabutlar tamamen el yapımı oldukları için son derece pahalı. Marangozunuz tabutu yaparken siz de bir yandan organizasyon şirketiyle görüşmelere başlıyorsunuz. Cenaze tarihi, tören alanı, istediğiniz konsept, misafirlere servis yapacak garsonlar, sunulacak yemekler, içecekler, atıştırmalıklar vesaire. Tıpkı düğün gibi yani. Düğün gibi diyorum çünkü benzerlikler bununla sınırlı da değil. Ganalılar tıpkı bizim düğün ve nikah törenlerimizde gerçekleştirdiğimiz gibi bir Takı kültürüne de sahip. Hani demiştim ya bu kadar parayı nereden buluyorlar diye. İşte o paranın büyük bir kısmı ölüm takısından geliyor. Ama siz takı dediğime bakmayın. Bizim düğünlerimizdeki gibi bir takı merasimi falan yok elbette. Onlar bunu biraz daha yardımlaşma ve dayanışma öğesi olarak kabul edip ölen kişinin onuruna cenaze bütçesine katkıda bulunuyorlar. Bu anlattıklarımın dışında mezarlık ve defin işlemleri için ayrılan bütçe de işin içine giriyor ve hesap şiştikçe şişiyor. Tüm hazırlıklar ortalama on beş yirmi gün içerisinde tamamlanıyor ve bu törenler Gana halkının en önemli sosyal etkinliği olarak kabul ediliyor. Ganalıların bu cenaze törenlerinin ölümle değil yaşamla ilgili olduğunu söylemiştim. Peki Gana'da nasıl bir yaşam var? Gelin Gana'yı biraz daha yakından tanıyalım. Gana, Batı Afrika'da bir ülke. Afrika kıtasında bağımsızlığını ilk kazanan ülke konumunda olan Gana bir cumhuriyet. Ülke bin dokuz yüz elli yedide bağımsızlığını ilan edene dek Avrupalıların sömürgesi konumundaydı. İlk olarak bölgeye bin dört yüz yetmiş bir yılında Portekizli tüccar ve askerler geliyor. Bölge yeraltı kaynakları açısından son derece zengin. Adeta bölgeden altın fışkırıyor. İşte bu yüzden Avrupalılar bölgeye Altın Sahil adını veriyorlar. Bölgeye ilk gelenler olan Portekizliler ticaretlerini geliştirebilmek için hemen oraya bir kale dikiyorlar. Elmina Kalesi. İçinde bir kilise, bir okul ve otuz bin kişiye işkence edebilecek kadar büyük zindanlara sahip olan bu kale şimdi UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Ne miras ama. Avrupalıların bölgeye tek bıraktıkları miras bu kale değil. Afrika'nın başka hiçbir ülkesinde göremeyeceğiniz şekilde farklı ülkelere ait ve birbirine çok yakın pek çok kale var bölgede. Danimarka, Hollanda, Britanya ve Fransa'ya ait bu kaleler bölge hakimiyetini ele geçirebilmek için son derece etkin bir şekilde kullanılıyor ve her biri en az Elmina Kalesi kadar UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer almayı bence hak ediyor. Avrupalıların kendi arasındaki çekişmenin kazananı olan Britanya yüzyıllar boyunca bölgede sömürge hakimiyeti kuruyor. Bu yüzden halkın resmi dili İngilizce ve çoğunluğu Hristiyan. Albert Camus, bir ülkeyi gerçekten tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın demiş. Gelin bakalım ve Gana'yı biraz daha iyi tanıyalım. Ülkedeki ölümlerin en önemli sebeplerinden biri sıtma. Onu AIDS, hepatit B, deri hastalıkları, kan parazitleri ve menenjit takip ediyor. Şu anda Gana'da altı yüz otuz altı koronavirüs vakası tespit edildi ve ülkede sekiz ölüm var. Geçtiğimiz gün Gana'nın başkenti Akra'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi ama bu bizim ülkemizde olduğu gibi bir gün önce duyuruldu. Sonuç bizim ülkedeki durumdan bile beter. Türkiye'de yetmiş altı nokta dört olan ortalama insan ömrü Gana'da altmış üç nokta dört yıl. Bir kıyaslama yapabilmek için belirtelim. Türkiye yüz seksen üç ülke arasında elli ikinci, Gana ise yüz elli beşinci. Bu ve daha fazla bilgiyi içeren web sitesinin linkini aşağıdaki açıklamalar kısmına yerleştireceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ülke genelindeki insan ömrü ortalamasına baktığımızda Gana'dan çok daha kötü durumda olan Afrika ülkelerinin olduğu bir gerçek. Ama Gana'da öyle bir bölge var ki bu bölgede çalışan veya yaşayan insanların ortalama insan ömrü yalnızca otuz beş yıl. Bu bölgenin adı Agbogbloshie.
Agbogbloshie, Gana'nın başkenti Akra'da bulunan bir elektronik atık mezarlığı. Her yıl kullanım ömrünü tamamlamış, atık haline gelmiş, yani ölmüş milyonlarca bilgisayar, cep telefonu, monitör bu bölgeye elektronik çöp olarak atılıyor. Bu atıklar insan sağlığı için son derece zararlı ve ağır metaller, kimyasallar içeriyorlar. Civa, kadmiyum, berilyum bunlardan yalnızca birkaçı. Bu atıklar doğru bir şekilde geri dönüştürülmediklerinde içlerindeki zehirli kimyasallar toprağa, havaya ve suya karışarak insan yaşamını ve doğayı tehdit ediyor. İşte bu yüzden Agbogbloshie'de çiçek dahi yetişmiyor. İçecek su bulunamıyor ve insanlar genellikle kırkıncı yaşlarını göremiyor. Peki nereden, nasıl geliyor bu atıklar? Teknolojisi Amerika'da geliştirilen, Çin'de üretilen ve Hollanda'ya ithal edilen bir cihaz ortalama üç dört yıl içerisinde iki üç kez el değiştirerek kullanım ömrünü tamamlıyor. Atık haline gelen bu cihazlar toplanıyor ve bir konteynere yüklenerek Fas'a gönderiliyor. Fas'ta ayrıştırılan ve ikinci bir kullanım şansı verilebilecek kadar çalışır durumda olan kısımlar ayrıldıktan sonra geriye kalan parçalar tekrar bir konteynere yükleniyor ve Gana'ya gidiyor. Artık kullanılabilir hiçbir parçası kalmamış olan bu atıklar Agbogbloshie'ye atılıyor. Burada son derece ilkel yöntemlerle, yani yakılarak plastiğinden ayrılan bu atıkların içindeki metal parçalar ayıklanıyor. İşte Agbogbloshie'de çalışanlar kazançlarını bu atıkların içindeki bakır, gümüş gibi metallerden sağlıyor. Ayrıştırılan bu metaller bir tüccar aracılığıyla Libya'ya gönderiliyor. Libya'da granül haline getiriliyor ve granül haline getirildikten sonra teknolojisi Amerika'da geliştirilmiş bir ürünün üretimi için Çin'e gönderiliyor. Yani diyebiliriz ki eski cep telefonunuz dünyanın çevresini en az bir kez turlayacak kadar yol kat ediyor. Uygarlığımız şu anda her yıl elli milyon ton elektronik atık üretiyor ve bu rakamın iki bin elli yılında yüz yirmi milyon ton olması bekleniyor. yüz yirmi milyon ton. Peki bu atıklar neden Gana'ya, Agbogbloshie'ye geliyor? Çünkü en ucuz çözüm bu. Gana her zaman ucuzdu. Madenlerdeki altın Avrupalılar için çıkarılırken altın ucuzdu. Bölge insanı köle olarak satılırken köleler ucuzdu. Kalelerde tecavüz edilirken kadınlar, çalıştırılırken çocuklar ucuzdu. Yani kısacası Gana'da hayat her zaman çok ucuzdu. E, hayat bu kadar ucuzlayınca ölüm de bu topraklardaki en pahalı şey haline geldi sonunda. Hayat ucuz, ölmek pahalı. Belki de Gana'daki ölüler için yapılan bu cenaze törenleri o kişilerin bir zamanlar yaşamış olduklarının tek ispatı. Öyle bir ülke ki cenaze törenleri halkın tek sosyalleşme ortamı. Teknolojinin bu kadar geliştiği bir dönemde, dünyadaki en fakir ülkelerden birinde, temiz içme suyunun lüks olduğu, oksijen değil zehirli kimyasalların solunduğu bir bölgede, uygarlığımızın çöplüğü içinde ölümle adeta dans edenlerin ülkesi Gana. Böyle bir coğrafyada yaşayabilmiş olmak bile bir kutlamayı hak etmiyor mu sizce?